Lomber dar kanal tanısı koyduğumuz hastalarımızın klinik şikayetleri ve MR görüntüleriyle birlikte evet bu cerrahiden fayda görür dediğimiz hastalarımıza posterior lomber stabilizasyon cerrahisi ve total laminektomi dediğimiz bir teknik uyguluyoruz. Bu teknikte omurilikteki ve omurilikten bacaklara giden sinir kanallarındaki kemik doku, yumuşak doku, bağ dokularını ortadan kaldırıp omuriliğin ve sinir sisteminin tamamen basısını ortadan kaldırma tekniğidir bu. Bu tekniği uyguladığımızda arka elemanlar dediğimiz ve kemik dokuları da tıraşladığımızdan dolayı omurganın yük taşıma kapasitesini bir nevi zayıflattığımız için halk arasında platin veyahut da vida uygulaması denilen posterior enstrümantasyon tekniğini uygulayıp tabiri caizse omurgaya bir güçlendirme kolonu ile sabitliyoruz. Bu operasyonlarımızdaki başarı şansı %90'ların üzerindedir. Yaklaşık dar kanalın seviyesine göre 2 saatle 5-6 saat arası süren operasyonlardır. Operasyondan yaklaşık 3-5 saat sonra hastamızı yürütüyoruz. Bir veya ikinci gün hastanede takip ettikten sonra üçüncü gün yürüyerek evine taburcu ediyoruz. Hastalarımız sosyal hayata, günlük yaşantılarına 3 hafta ile 45 gün arasında dönebilme imkanına sahiptir. Bu operasyonun en son teknolojik yöntemlerle uygulandığını ve operasyonlarda nöromonitörizasyon sistemi ile olası bir omurilik veyahut da sinir köklerine zarar vermeyi azaltmak amacıyla birlikte nöromonitörizasyon sistemini eklediğimizde konfor ve operasyondaki komplikasyon risklerini minimalize etmiş oluyoruz.